Var. Bugün Müslümanım diyenler fırka fırka olmuş. Kimse yoğurdum ekşi demiyor. Herkes ben ehli sünnetim diyor. Kim ehli sünnet, kim değil? Bunların sonu nedir? Ehli sünnet dışında olanların ce- cehennemliktir. Ebedi mi kalır, sonra çıkar mı? Ehli sünnet olanların durumu nedir? Bunlar direkt cennete gidebilir mi? Cehenneme uğrar mı? Kimi alakadar ediyor bunlar? He? Hepimizi alakadar ediyor. Şu mükellef insanlardan kadın, erkek, amir, memur, zengin, fakir istisnasız bir kişi diyemez ki bu beni ne alakadar eder? Çünkü önümüz ahiretse, bu gidiş kaçınılmaz ve muhakkaksa ferikun fil cenne ve ferikun fis sa'ir, bir fırka cennette, bir fırka kızgın ateşte alevli tutuşturulmuş cehennemin dibinde Allah buyuruyorsa Kur'an'da, mahlukat için orta yol yoktur. Menzile beynel menzileteyn, iki durak arası orta durak, Mutezile'nin batıl görüşüdür. Ehl-i sünnete göre orta durak yoktur. Mutlaka ya cennettir ya cehennem. Yerle, bu iki yerden kendimize yer beğenelim. Bu iki yerden birine bilet alalım. Bu iki yerden birine koltuk kapatalım. Kapak atalım. Biz buranın adamı olmak istiyoruz diyelim. Allah Teala bunu beyan etti. Yani kullarım, siz ne yaparsanız yapın, ben kendime göre özel seçeceğim. Kura atacağım. Rastgele cennete cehenneme atacağım. Buyurmadı ki. Şimdi şartları var. Diyor ki şuradan bilet alırsan şu koltukta şuraya yerin olur. Oradan da şuraya gidersin. Ama yine de bu misalde hata var. Niçin hata var? Bu dünyanın işlerinin hiçbirine garanti yok ki. Bir de gidersin bir koltuğu iki kişiye satmış. Veyahut der ki e, koltuklarımız sınırlıdır. beş yüz koltuk var. Sen geldin beş yüz altmışıncı. E bu sefer yine havada kaldın. Şimdi ahirette öyle bir şey yok ki. Mevla öyle bir şey buyurmuyor ki ben cennete üç milyar adam alacağım. E sen istersen sabaha kadar teheccüd kıl. Kaldın havada kardeşim. Yer yok. Dünyada bu sorunlar devamlı yaşanıyor. Hiçbir şirketin limitsiz koltuğu yok. Veyahut da efendim sınırı var. Bir de ulaşma garantin yok. Hollanda'ya gideyim derken okyanusun ortasına gidiyorsun. Ne garantisi var uçağa binenin? Füzeye bindi, kayboluyor adam yani. En teknolojik cihaz. Gitti geri dönmeyen uydudan füzeler var. İçinde ne varsa artık, fare ise fare gitti, adamsa adam gitti. Koydukları içinde gitti. Nereye gitti? Hava boşluğunda. Allah'a gitti tabii. Giden her taraf. Her taraf nereye çıkıyor? Allah'a çıkıyor. Şu hadis ne acayip bir şeydir.
Lev delleytum bihablin ilel ardı süflâ lehebeta ilallah. Böyle bir hadis misli bulamazsınız. Bir ip sarkıtsanız, yedinci kat yerin dibine kadar indirseniz, orada da Allah'a iner diyor. Bu ne demek? İlmine iner. Kudretine iner. Yani Allah'ın ilminden, kudretinden, ihatasından, kuşatımından, yönetiminden hariç bir yere inmez. Anlatabildim mi? Bu ne demek bu? Bu şu demek, Allah gökte deyip de gösteren Vehhabilere tokat gibi geliyor bu hadis. Vehhabiler Allah gökte diyor. Halbuki Allah hadiste Resulullah ne buyuruyor? Yedi kat yerin dibine ipin sarkıtsanız Allah'a iner. Ne demek? Sen böyle yapamazsın. O zaman öbürü de böyle yapar. En iyisi sen de böyle yapma. Tamam mı? E böyle yapmak ayıptır. O zaman böyle yapmak da şeref değildir. Çünkü yukarı gösterdiğin zaman Allah'a cihet isnat ediyorsun. Bizim itibarımızla yukarıda olmak bir hüner olabilir. Allah'a göre yukarı aşağı eşittir. Mekana koydun mu Allah'a zaten o ona hakarettir. Yukarıda da koysan hakarettir. Mekandan münezzehtir. Öyle mi? Bu itibarla Allahu Teala'ya her yerde, her mekanda ne diyoruz? La ilahe illa ente. Senden başka ilah yok diyoruz. Sübhaneke. E sen diyoruz, muhatabımızdır. Burada aşağıda olan bunu diyemez, yukarı çıkan bunu diyebilir diye bir şart var mı İslam'da? Her yerde sen denildiğine göre her yerde bizi görüyor demektir. Kendisi mekandan münezzehtir. Allah her yerde hazır ve nazır sözü de biraz e, tevile muhtaçtır. Direkt söylenirse sakata gidebilir. Her yerde ilmiyle hazır demek lazımdır. İlmiyle koymadın mı her yerde bulunuyor anlamına gelir. O da bir manada mekana gelir. Ama ehli sünnet bir Müslüman her yerde hazır dediğinde kastı nedir? Allah geldi buraya girdi manası değildir. İlmi burada da bulunuyor. Bilgisi dahilindeyiz demektir. Ama yine de e, kayıtlı konuşmakta fayda var. İlmiyle. Yani kayıt lazım. Öbür türlü her yerde deyince bir zarf oluyor. Ee, orada bulunur. Tamam, ilmiyle bulunur ama zatı mekandan münezzehtir.